Evet. Evet Furkan. Takım galip geldi. Bir dakika. Dur. Bu iki golü de sen attın. Klasman grubuna kaldık. Ne söyleyeceksin? Evet Furkan, iki golü de attın. Maçın kahramanısın hocam. Ne diyeceksin? Röportajımızı.
Maçtan önce iki tane gol atacaksın demiştim.
Öyle mi? Süper. Evet Furkan, ne diyorsun?
Aferin oğlum.
İki golü attın. Takım klasman grubuna çıktı.
Bak, söylenecek tek bir şey var.
Evet hocam.
Bu çocuklar tek bir kırmızı kart görmeden her maçı final niteliğinde oynayarak dürüstçe maç kazandılar. Hiçbir zaman çamura yatmadılar. Bak, bunu federasyonun değerlendirmesi lazım.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Tamam.
Tebrik ederiz. Ertuğrul Yiğit'i dinledik. Furkan. Furkan'cığım bir iki kelime. Bir iki kelime isteyelim senden.
Konuş konuş.
Evet Furkan. Bir dakika, Furkan bir şeyler söyleyecek. Evet, duygu yoğunluğu yaşıyor Furkan da.
Zaten Trabzon'un kazanmamız gerekiyordu.
Evet.
Güzel maçtı, zor. Kazandık.
Gol atacağını hocamıza söylemişsin.
Hissettiğimi de söyledim, hoca da söyledi. İstediğimiz gibi oldu. Playoff'tayız artık.
Tebrik ederim.